Çok güzel kayıyorsun. Sana bir şey diyeyim mi? Ha gayret. Gel canım gel. Geri gel. Şöyle çıkmaya çalış. Hadi. Bir. Olmuyor mu ya?
Sen gel buraya. Sen bin, biz ittirelim abi.
1, 2.
Aynen John aynen. Bekle.
Tekrar hafif bırakın.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş dur.
Kurun işi.
Dur bekle. Dur. Şimdi topla direksiyonu.
Toplayın şimdi. Size gerek yok.
Yavaş yavaş bas. Haydi. Tamam dur. Dur dur. Kurtardık. İlk batağımız. Ne oldu? Heyecanlı mı?
Evet. Tabii ki de ben geçtiğim için çıktık.
Ha? Evet abi sağ olsun destek oldu.
<laughs> Evet.
Şunu o zaman alsan ileriden dönelim.
Yani daha düz yolda çıkamıyoruz ki biz. Ha gayret. Ha gayret. Sana geri git dedim. Sağlı sağlı sağlı. Evet. Aynı yere düşeceksin yine ama. Çare geri geri gitmekte bulundu tabii ki de. Buraya kurulacaktık. Nereye gitti o şimdi? Buradan nasıl çıkacağımızı düşünüyorum. Şuradan bile yani. Şu kadarcık bir meyilden şuraya nasıl çıkacağımızı düşünüyorum. Çok şükür. Çok şükür. Bunların hepsinin hesabını soracağım sana.
Selamünaleyküm. 1,5 kilometre geri gittim. Geri geri. Niye? Battık diye. Neyse. Şuraya park edeceğiz.
Evet. Olduğu gibi kar dolmuş.
Kürek nerede?
Orada. Kazacağımız yerde.
Abiyle konuştum da. Şuraya sağa doğru gireceğiz. Buraya da çadırı kurarız.
Okey.
Hadi.
Düz yolda yürüyemiyorum.
Keşke zoom yapsaydım sana.
Dalga geçme. Burası eğimli. Neyse, nereye kuracağız?
Şöyle diyorum.
Orada kül var.
Şurada.
Manzara şöyle. Şuraya çapraz koyalım. Kapımız buraya baksın. Bu tarafa bakalım.
Olur. Gelelim fasulyenin faydalarına.
O çadır oradan nasıl çıkacak? Çıkar çıkar.
Hadi bakalım.
Ön koltuğa onları. Ön arka her yerde olacak artık.
Evet. Kurtardık.
Tamam. Geç karşıma.
Oh.
Haydi.
Oh.
İki elle.
Evet.
İki elle.
Şöyle.
Karşıma geç.
Oh. Bir dakika. Buldum.
Hadi. Tamam.
Şimdi 1, 2, 3.
Üç. Haydi go. Zaten toprak resmen donmuş ya.
Yok artık.
Ciddi söylüyorum, donmuş. Buz.
Ciddi misin?
Evet. Bak sese bak. Taş falan yok.
İnanmıyorum.
Evet. Mis. Aha. Harika.
Kaymıyor daha, süper.
Tamam, şimdi diğeri. Evet.
Acıktım. Gel artık. Olmak üzere.
Odunlar geldi.
En sevdiğim.
Dikkat et. Yemek ne halinde?
O da pişti sayılır.
Güzel.
Az kaldı, çok az kaldı.
Evet. Taşacak mı?
Taşar, hepsini koyma.
Ops. O zaman.
Hadi kıyamadım ilk saniye.
Güzel.
Güzel değil mi?
Nefis.
Çok acıkmış.
Valla sen ben mi?
Güzel olmuş.
Evet. Ağır ağır piştiği için.
Buradan baharat da atıyorlar ya. Bir dahakine baharat atalım.
Olur. Çay. Doldur. Durur musun? Hayat. Buyurun.
Tıkanır boğazına. <laughs>
Ha. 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 Çok komik.
Çay içelim, dışarı çıkalım.
Hı.
-5.
Şu an -5. Yani bizim kocam saat 11'e kadar toplanmamız lazım.
Mümkün mü? Değil.
Yoksa yine dona kalır. O çadırı kapatamayız. Yani kapatırız, katlayamayız güzel.
Bakacağız. Hayırlısı olsun. Yeni yuvamıza geldik. Yak yak sobayı yak. Artık yatalım.
Yatalım. Uykum geldi benim.
Ama termometreye bakacaktım.
Ne diyeceğim, bu odunlar sığacak mı?
-5. Şöyle gösteremedim. -5.6. Şu elektrik kablo. Mis.
Eda'cığım.
Hı?
Hadi kalk. Hadi hadi hadi. Erken kalkacağız bugün. Bak kar yağdı, kar da yağıyor. Benim damağım kurudu. Hadi. Bak şimdi manzara açacağım sana. Bak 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 geliyor. Bak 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 geliyor. Pişt. Günaydın.
Günaydın.
Ya çok güzel. Hadi. Misafirimiz var. Oy pişt. Gel buradan gel. Buraya gel. Pişt. Akşamdan beri dele dele bitiremedi. Maşallah sana.
Yalnız doldurduğun su da buz gibiymiş gerçekten. Nereden doldurdun bunu böyle?
İleride bir çeşme var orada.
Tamam mısın?
Oh, dondum la. Kalk, kalk. Geç geç ısınak.
Maşallah, afiyet olsun. Canım şunları alıversene. Şu odunları al.
Of.
Ben bunları alıyorum.
Al al.
Nar gibi oldular. Nar gibi, nar gibi ya.
Hemen yenilerini vereyim. Dur. Açılmasın.
Temiz. Hadi çay.
Doldur bakalım çaylarımızı.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ses yap.
Yemeği yedik. Toplanmadan önce biraz havamız değişsin. Çadırımız güzel koksun. Çadır yeni diye parlattım vallahi.
Oh, ne yapayım? Şuna. Temiz kapatalım, temiz bulalım.
Kafasını al yeter. Pişt. Şimdi boyum yetecek mi?
Benim yetti.
Tam kılı kılı. Burayı sevmiştim. Bura güzel. Tekrar gelebiliriz.
Evet. Ben de çok beğendim. O zaman kapadıysak her yeri.
Tamam. O zaman halıyı alacağız. Hadi halı.
Halıyı da toplayalım.
Kar gelmeden kararmaya başladı çünkü.
Ve kaçalım.
İçe bir içe. İçe doğru taşmasın yeter.
Kanki dur.
Abi kendi biraz daha yetsin şimdi.
Bir şey diyeceğim. Burası dışarıda kaldı ama. Atlasana sen de üstüne.
Ha?
Atlasana sen de üstüne.
Bu çadırı böyle taşıyacağız. Çantadaki şeyi geri sığdıramadık. Sığdık ya.
He he, sığdık.
Kim demiş Honda City'ye 3'e 3 çadır sığmaz diye. Aha. Haklı kılıfsız.
Dua et, sokarken hallerimizi çekmeyi unutmuşuz.
Evet, kayıt alamadık ama bir dahakine.
Dua et.
Bir dahakine. Yani şurada uzanmıştık böyle.
İyi ki de almamışız ama ya. İyi ki de almamışız yani.
Rezil. Kar başlıyor.
Hadi.
Rezillik.
Çok şükür kar yağmadan, fırtına çıkmadan toparlanabildik yani.
Bir şeyimiz kaldı mı?
No.
Yok. Bir çöp bıraktık, ona bakalım.
Çöp arkandaki çuval.
Biraz gezelim.
Gezelim.
Açma.
Bir daha açılmasın.
Hadi.
Kalmış mı bir şey?
Önünde bir şey yok.
Ha bak.
Ağacımız kaldı.
Aynen. Onu.
<laughs> Havluya bak.
Şaka mı?
Bak bak bak.
Evet. Gördüğünüz gibi astığımız ağacın şeklini almış. Donmuş.
Rüzgarla şekil almış resmen.
Şaka gibi. Sanat eseri olmuş.
Hayalet.
Göklerde kartal gibiydi. <laughs> Ay.
Şuraya bak ya.
Tamam neyse. Onu da istersen at artık yani.
Atıyor bunu. Haricen bu tarafa zaten uğraşmadık.
Aynen.
Buranın da bir şey yok.
Küller tabii ki de.
Üstüne konmuştuk bak.
Evet.
Burada kül vardı. Attık üstüne ama.
Oraya kurulmadım diyelim dedik. Külü kapattık ama orada da varmış işte.
Burada varmış. Yani onu kapatmış orayı. Bir şey yok.
Evet, bir şey yok.
Hadi.
Temiz.
Gidelim.
Şimdi geri geri mi gideceğiz yani?
Burada dönecek yer yok. Ben gidiyorum. Geri sen gel.
Şaka gibi ya. Ta şuraya kadar geri geri gideceğiz. Çünkü gerimizde kimse kalmadı. Çıkartmaya gelecek kimse de yok. Doğru düzgün. Yine tabii kafasına göre gidiyor. Ben burada dona dona geliyorum. Konuşamıyorum artık donmaktan. Yetişeyim şuna ben en iyisi.